Beyler herkese günaydın öncelikle. Geçmiş bayramınızı kutluyorum. E, bayram boyunca biliyorsunuz X-Event vardı. E, Brahman Param'ın boş buldukça slotlara gittim. X kasmaya çalıştım. Hani değerlendirebilirim bu eventi diye. Paramın da yaklaşık bir gündür kasıyoruz. Hani restten önce şey yapmıştım. Bakmıştım buraya. Boş değildi arkadaşlar, kasıyordu. Res geldi. Ben de sabah saat sekizde kalktım. Çarları koydum böyle. Partide gördüğünüz gibi Mkhitaryan'da arkadaşımız var, İskandinav var. İskandinav oturarak destek oluyor bize sağ olsun. Çok zor ya bu iş. Vallahi neyse. Arkadaş geldi. Direkt ne selam var ne sabah var. Direkt destursuz slota girdi. Büyük ihtimal slotun sahibi arkadaş. Hani sahibi. Büyük ihtimal öyle. Hani küfür etmeyeceğim. Vallahi küfür etmeyeceğim. Hani kanalda küfür olmayacak diye yemin ettim kendi kendime. Ama adam ta uzaktan vuruyor. Ben bir skill atana kadar o beş skill atıyor falan. E yazıktır, günahtır ya. Hani şu adamları bir inceleyin artık. Hani bu adamlar ban yemiyor. Bu adamlar seksen üç olmuş burada. seksen iki seksen üç olmuşlar. Demek ki ban yemiyorlar abi bu adamlar. Bu adamlar hani bütün slotlar böyle. Ya solo adam nasıl gelip kasacak ya bunlarda? İlla taksiye mi girecek abi? Taksiye girmek istemiyor adam. Ya bak şu Mkhitaryan adam. Gider taksiye para verir. Gider taksiye para verir adam. Adamı aldım ki parti yani kasıyoruz beraber. Hani mesela. Geleni alıyorum ben beyler, hani geleni alıyorum yani parti isteyen olursa. Niye almayacağım abi? Bu adamlar şeye muhtaç mı ya taksiye? Allah belanızı versin ya. Başka bir şey demiyorum valla. Biraz slot bakındıktan sonra beyler burayı buldum. Paramın burası da boş. Çarları geçireceğim şimdi kamp bire de. Ve hemen hızlı hızlı buraya dönelim bari kimse gelmemişken. İnşallah başkası gelmez. Çarları bir getirelim hızlıdan. Hemen partiye alayım. Çekelim hemen karakterleri de. Slota girmeye başlayayım hani inşallah başkası gelmez diyecektim. La oğlum bunlar nereden çıktı şimdi ya? Bak. Evet beyler, slotun sahipleri geldi. <laughs> Slotun sahipleri geldi bu slotun da bak bak bak. Oğlum bu adamlar bu çarlarda dönüyor buraları ya. Ya Allah aşkına inceleyin şunları ya. Gözünüzü seveyim ya.
Brahman'a gideceğiz yine. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi ya Resulallah ya. Vallahi kafayı yemelik, tam çıldırmalık bir oyun ya. Yemin ederim bak tam çıldırmalık bir oyun. Vallahi billahi tam çıldırmalık bir oyun. Şuraya bak. Adam geldi, üç tane çarını koydu. Büyük ihtimal diğer slottaki çarlar da bu adamın. Ha ne bileyim ya. Yani ben bu şekilde bulamıyorum. beş tane çar var bende şu an. beş P C ile bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E ben bu şekildeyken ya solo adam nasıl gelip kassın ya? La bu adamlar niye taksiye mecbur ya? Bu adamlar niye taksiye mecbur abi? Şu oyunda. Niye? Geç abi ya, geç. Bakın şimdi size diğer slotları da göstereceğim. Hani oyunun geldiği son nokta vallahi bak bu. Yani adam- adamlar burada rahat rahat artık bunlar da makro yok mu dersiniz, cosplay yok mu dersiniz bilmiyorum da abi bak bu adam bur- burada seksen iki olmuş, seksen üç olmuşlar. Hani buff bile almıyor bu adamlar ya. Şuraya bak bak, buff'ları yok ha beyler. O adam full D B. Ellerinde Halberd var artı dört. Onunla slot dönüyorlar abi ya. Böyle şaka gibi bir oyun ya. Ben abi nasıl item yapacağım şimdi böyle? Hani niye item yapayım yani? Neyin itemini yapacaksın? Al bir tane makro geç karşıya ya. Ban yemiyorsun zaten. Şuraya bak. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah. Beyler slotumuza geldik. Bizim slotumuz Brahman. Biraz burada kasacağız. O ara ben M S'lere girerim. Size video çekerim. Çarlar kasılır burada salakta. Rahat rahat. Yapacak bir şey yok. Böyle geçecek yani. Çarların levelleri olana kadar. Leveller olduktan sonra da rahatlarız artık. Zaten premiumların bitmesine bir şey de kalmadı. İyi seyirler dilerim herkese. Beyler videoya hoş geldiniz şimdi. Ee, karakterimizde M S'ler var. Görüyorsunuz elimizde bir tane Smite var. Sağ olsun bir kardeşimiz e, M S'lere girmek hediye etti bize. Yani ödünç verdi. Vallahi babası oğluna yapmaz beyler bu işi. Arkadaşla tanıştık. Bir on beş gündür falan slotla beraber kasıyoruz zaten. Sağ olsun kendi karakterimmiş gibi oturuyor. Kastını bana veriyor. Vallahi ne diyeyim hani iyi insanlar hala varlar. Şimdi M S'lere gireceğim beyler. Drop gelirse ben tekrar açarım şeyleri, videoyu. İyi seyirler dilerim şimdiden herkese. Hızlandırma yapmayacağım. Hani hızlandırmadan rahatsız olan arkadaşlar var. Ya benim izlediğim bütün Knight videolarında hızlandırma olayı vardı beyler ama yapacak bir şey yok. Hızlandırmasız geçeceğim ben direkt. İyi seyirler dilerim tekrardan.
Evet beyler, yirmi küsür tane M S'den beş tane drop'umuz var. Ya büyük ihtimal bunlardan çoğunu Mage'ye takarız. Mage'nin takıları eksik zaten. Satmayız. Para da etmiyor zaten. Ee, şimdi diğer çarların M S'lerine gireceğim. İyi seyirler dilerim tekrardan. Sas'a girdik şimdi. dört, sekiz, on iki, on beş tane de bunda M S'miz var. Bir girelim hızlı hızlı. Bunların droplarını göstereyim size.
Şimdi e, char'ların üzerindeki dropları alacağım ben. M S'den düşen dropları. Priest'e girdik, Asas'ta girdik, Warrior'la girdik. Warrior'da da bir on tane vardı üzerinde. Onları da bitireyim ben dedim. Bakalım ne drop almışız, ne drop almamışız göstereceğim şimdi sizlere. Tek tek karakterlerin üzerindeki itemleri alayım ben. En son bakarız. Çok bir şey düşmedi. Allah bereket versin beyler. Hani elle tutulur bir drop'umuz yok açıkçası. Şu üç taneyi de alalım iç, içeri. Bu da önceki droplarımız. iki, dört, altı, sekiz, on tane falan drop'umuz geldi beyler. Ee, kaç tane M S girdik totalde? Bir kırk tane falan sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Toplamda kırk tane M S'ye girdim. Droplar bu şekilde. Şimdi bir D K'ya gireceğim ben. Şimdi D K'ya gireceğiz. Karakterleri T S bastırıyorum ben. Bakalım biraz da burayı deneyeceğim. Dönebilecek miyiz, dönemeyecek miyiz? Hani dönme olayını da bilmiyorum. Buraya nasıl çarları koymamız gerekiyor, nasıl yapmamız gerekiyor. Hani öğrenerek şey yapacağız. Deneyimleyerek öğrenmemiz gerekiyor açıkçası. Bakalım inşallah yatmaz çarlar burada ya. Geçelim bakalım şimdi slota. Beyler şimdi slota girdik. Ee, seri dönüyor gibi. Hani en azından öyle gözüküyor. T S'ler varken. Bakalım aynen. Ufak ufak gidiyor böyle canı. Ya burası ya yüksek ihtimal T S bitince sıkıntı olacak bize. Bir de karakterlerin range'lerini falan da ayarlayamadım adam akıllı. Şimdi tek tek onlara bakıyorum. Bak mesela Warrior durdu. Ha, biri farklı yere giderse sıkıntı olur mu olmaz mı onu görmek istiyorum açıkçası. Şimdi bir arkadaşımız daha gelecek. Partiye alacağım onu da asas. O da X kasacak bizimle. Bakalım bir, böyle bir süre dönsün bakalım ne olacak. Asas arkadaşımız da geldi beyler şimdi. E, slotu bu şekilde kesiyoruz. Size farklı bir manzaradan göstermek istedim açıkçası. Ya bu şekilde sıfıra sıfır dönüyoruz beyler slotu. Hani dört tane kesiyor burada. Bazen beş oluyor. Uzakta çıktığı için slot böyle geri döndürüyorum falan. İnşallah T S bit-, bitince bir sıkıntı olmaz bize. Beyler korktuğumuz başımıza geldi. Karakterler bir yarım saat kırk dakika sonra yatmış. T S'leri bittikten sonra. Yapacak bir şey yok. Bir şey kasamamışız yine. Boşuna geçiyor günlerimiz vallahi billahi. Mesela Brahman'a geçeceğim ben tekrar. Boşsa oraya bırakırım tekrardan. Tekrardan bir şey olursa geçeriz beyler. İyi seyirler. Evet beyler geldik Brahman'ımıza. Şimdi burada kasacağız. Ne kadar kasarız ne kadar kasmaz bilmiyorum valla. Duruma göre şey yaparım ben. Ee, pazara falan geçeceğim. Karakterlere item almamız lazım. Biraz para biriktirdik. Cepten cash aldığımız için, K C aldığımız için. Biraz paramız birikti oyun içinde. Şimdi pazara inerim. Orada bir video çekerim, gösteririm size de. İyi seyirler tekrardan.
Gold takıları düşürmüştük biliyorsunuz. Şimdi onları kırdırmaya geldim ben. Baktım satılmıyor. Biraz pazara koydum da. Baktım satamıyorum. Mage'ye takacağım takacağım gerisini kıracağım işte. Bakalım kaç tane toz alacağız. Bakalım. Başlayalım. Bir tane attı. İyi bari. Bu da bir tane attı. Bir tane mi atıyor lan bu? Ha bu da bir tane attı. Oğlum ben üç dört tane alıyordu millet bir tanesinden. Aha iki attı. Mage ringi kıralım. Hadi la. Aa üç attı. Güzel. Güzel. Millete beş tane atıyor. Bize bir tane, iki tane, üç tane attı. Bunları presse takarız. Büyük ihtimal. Onları kırmayacağım. İyi. sekiz tane o var. Secret'ta kırsak mı? Kırayım ya aman. Kırayım abi. üç dört mi diyor zaten. İki tane geldi. Ya Allah bereket versin beyler. Buradan da bir şey almış olduk en azından. Ses. Beyler herkese günaydın. Hı. Biraz rahatsızım. Gördüğünüz gibi karakterimiz pazardaydı. Ee, bir haftadır falan video gelmiyor çünkü bayram yoğunluğundan dolayı bilgisayara oturduğum gibi yorgunluk çöküyor. Ben de çarları slota bırakıp uyuyorum genelde. Ee, bir haftadır böyle çünkü bayram izni yok bizde. Mağazada çalıştığımız için. Ne bayram var ne seyran var anlayacağınız. Şimdi Magemizin pepper seti vardı, onu sattık. İşte ıvır zıvır düşenler vardı, onları sattık. Bunları preset takarız. Ya bunu almıştık beyler. Brahman falan dönüyoruz diye de. Elimizde patladı yani bu. Satılma da satılmıyor. Bilmiyorum kime satacağız bunu. Bir beş G B paramız var. Ee, şimdi bir pazar S C çekeceğim. Bir Warrior'la sekiz F P set falan yapalım. Çünkü dönemiyoruz hiçbir şeyi. Makro yok falan. Yani makrosuz olduğu için her şey. Bütün slotlarda makro var. Paramına gidiyorum. Adam geliyor. Direkt kafama koyuyor. İki tane çar açıyor. Oradan direkt alıyor slotu benden. Hani yapacak bir şey yok. Hani böyle şeyler olacak. Yani denemekten vazgeçmiyoruz da can sıkıcı biraz böyle bir durumda. Ee, şu an premium'un bitmesine bir gün kaldı. Ha, yarın son olacak. Videoyu biraz daha uzatıp yarına bırakacağım büyük ihtimal. Ee, yarın premium çekerken tekrardan video kaydı alırım.
Başka böyle beyler hani çalışıyorduk bir hafta boyunca. Bir hafta on gündür. Hiç sabah git akşam çık, sabah git akşam çık. Başka bir şey yaptığımız yok. Amelelik diz boyu, yapacak da bir şeyimiz de yok. Ne yapalım? Bir süre böyle devam edeceğiz. Öyle. Geçelim bakalım neler yapmışız. Ya yaptık bir şeyler. M S'lere girdik. Ufak tefek droplarımız var. Hani, e, burada size anlatmak istediğim şey şu aslında. Hani bu tarz bir şey yaparsanız başınıza bunlar gelebiliyor. Hani çalışıyorsanız eğer, bir de yoğun da çalışı-, çalışıyorsanız. Ya benim yaptığım iş mağazacılık işi. Ya günde on saat çalışıyorsun beyler, hani şey yok yani hani. Lamicim yok. Hani işten kalan vakitte gelip böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. E, keyif almak istiyorsun. Keyif de alamıyorsun bir zamandan sonra. Çünkü hani olmuyor. İnsan mental olarak çok yorgun oluyor. Başka şeylerimiz de var. Hani ne bileyim. Bakalım ya nasip. Hani ya nasip ya kısmet derler ya. Ya buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Hani demek ki birilerinde bir şeyler bırakmışız. Beyler zero üçe girdim şimdi. zero, zero üç. zero üçe girdim şimdi. sekiz F P S çekeceğiz. Ya da çitin mi alsak? Ne yapsak arkadaş? Hani çok kararsız kaldım. Hani çitin artı sekiz mi çeksek? High to low yapalım da şuradan ha. Çitin armor yapalım. sekiz mi çeksek? F P sekiz mi çeksek? Şimdi çitin sekiz ne kadar? Armor pesler yüz otuz yedi. yüz otuz dört demiş. yüz otuz dört. yüz elli demiş. İki parça alabiliyorum sekiz çitin. Şimdi bunun da defansı güzel. yüz yetmiş defans var mesela göğüslüğün. Full plate'in bakalım. Full plate artı sekiz. Bunun kaçmış mesela yüz otuz. Hani kırk defans fark var abi. Tamam. Şey oluyor da. Ne çekeceğim ben ya? Ya da Murky mi alsak? Murky. Bir of Murky.
Artı yedisine kadar üç yüz yirmi altı M. Ben biraz gezin beyler pazarda da. İtem item çekeceğim zaman tekrar açarım kaydı. Beyler ben aklıma geldi. Ee, adını siz söyleyin. Warrior'ları düşünmekten bir Priest gelmedi aklıma. Ben Priest'e item düzeceğim ya. Smite Hammer artı yedi. Smite Hammer artı yedi. iki yüz on iki M. Bu alınabilir beyler. Hiç pazarlık falan yapmayacağım ya. Şimdi sabah saat erken. Ben direkt bunu çekin baba. Biraz Priest'imize item yapalım. Tamam, bunu aldık. Şimdi Old Platinum Ring alacağız. Hop. Bunları zaten düşürmüştük biz şeyden. Platinum Earring alacağız. Kaç M? altı M. Move'layalım. Aa, aa, çekmişler. Old Platinum yazalım yine. Move'layalım. E gidiyoruz. E bozuk bu. Bu S C bozuk beyler. Hani Platinum Ring? E Ring. Kristal. Bu var. He lan oğlum. <laughs> Yanlışa bakıyormuşuz, anladınız. Platinum Ring. Platinum Ring. Bu oğlum çok fiyat farkı da var lan, neyse. Ben bunu aldık beyler. Priest'imizi takımızı aldık. White Silver Ring. White Silver Ring mi alacağız? Çok bilmiyorum. Bunu da alayım bari ya. White Silver Ring de alayım. Def de veriyor. Bu ne veriyor? Gold Earring daha mı iyi? Gold Earring. Aynen int sekiz veriyor. Bir de White Silver takalım ya. Gold'a gerek yok. Tamam, Priest'in takılarını yaptık. Priest'le M P ne alacağız ki? S T yüz kırk sekiz istiyor. Priest'te Lupus. Lupus. Bakayım Lupus. Lupus. Hemen elit. Biz elit. Lupus Hammer. Oo. Lupus Hammer pahalı. Gerek yok. Şimdi Priest'te Aa, Priest'imizi düzdük. Tenderine M P R. M P R bulduk mu şuradan bir yerden? Bakayım hemen. Heh, bize bunlardan lazım herhalde. Aynen.
Bir tane de Press Breaker alalım bunu. Int. Aynen tamam. Aa, aldık tamam. Dur. Al babayı al. Heh, tamam. İyi, presimizi düzdük. Smite Hammer'ımızı aldık artı yedimizi. Çünkü şimdi Warrior'lar yapacak bir şey yok. Aa, Muzo da burada. Muzo. Ne satıyorsun Muzo? Ne satıyorsun babali? Aa, bunları pazara mı koydun Muzo ya? Gözünü seveyim yapma oğlum ya. Sen Muzaffer Tosun'sun ya. M D'nin M D alımı ne kadarmış? Mega Dagger. Bakalım. Bakalım hemen M D'leri ne kadar alıyorlar, buyuruyorlar. Low ta yapalım. üç yüz elli ki. Aa, lan. Kaça satıyorsun? dokuz yüz elli iki. Bunlar yedi buçuk K. Tamam. Tamam beyler, Smite Hammer'ımızı aldık. Bu prestimizi dizdik şu an. Tamamdır. Şimdi preste itemleri vermeye geldim beyler. yediye girdim de bakın. Şöyle bir durum var. Bu adamlardan yüzlerce var bu serverda. Hani bakın. Sürekli yeni isim durduruyor. Başlatmıyor hiçbir şekilde. Ya bu adam şimdi cosplay değil de ne? Bana bir açıklasın abi. Cosplay takılmış adamın resmen hani. Resmen takılmış. Bu adam cosplay değil de ne? Gözünüzü seveyim. seksen level adam. P T altmış leveldir büyük ihtimal. Priest. Vallahi ne bileyim, değişik bir sistem. Şimdi slota geldim. Priest'e itemlerini verdim. Bir takalım bakalım nasıl duracak karakterin üzerinde. Smite Hammer. Üf. Güzel durdu lan. Güzel güzel. Yavaş yavaş şekillendireceğiz beyler. Yavaş yavaş. Beyler karakterler D C'de. Sağ altta da görüyorsunuz zaten. Tekrar slota soktum çarları. E şimdi bir pazara gideceğim. Üstümüzde sat-, satılacak itemlerimiz var. Onları bir satmaya çalışalım. Sonra videoyu sonlandıralım. Beyler şimdi pazara geldik. Ee, on yedi buçuk M'den koyacağım şeyleri, itemleri. yirmi M vardı, baktım şeyden, seli. Ya zaten çekilmiyor. Biraz daha ucuza koyayım da ben çekilsin bari. Yani sermaye lazım bize, para lazım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, bu videonun sonuna geldik. Ee, videonun sonunda bir açıklama videosu ol-, açıklama kısmı olacak. Orayı dinlemenizi tavsiye ederim. Ee, çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için tekrardan. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
Hmm, Beyler bu kısımda e, bu bir ay içerisinde ne yaptığımızı konuşacağız. Şimdi bir ay içerisinde e, amatörlüklerimiz çok oldu. Çok fazla oldu hatta. E, ilk etapta karakterlere D C P çekmem zaten başlı başına bir amatörlüktü. Yani başlangıç premiumu değildi çünkü. O da o- oyunu uzun süredir oynamamanın verdiği bir şey vardı arkadaşlar. E, şimdi karakterlerin yarın premium bitiyor. Bir günümüz kaldı. E, bu video biraz gecikti doğru. E, normalde üç günde bir atmaya çalışıyordum. Bir haftada bir atmaya başladım. Ki e, bundan sonraki planım da haftalık video atmak arkadaşlar. Haftalık perşembe günü izinli olduğum için e, perşembe günleri video atmayı düşünüyorum. Çünkü o zamana kadar video çekip editlemeyi düşünüyorum. Hani sizlerin de yorumları çok değerli. Hani e, Ali şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin gerçekten diyebilirsiniz. Ben dikkate al- almaya çalışıyorum yorumlarınızı. E, bu süreçte bakalım neler yaşayacağız tekrar. İkinci ayımıza gireceğiz arkadaşlar. E, hala geçerli bir sponsorumuz yok. E, Vatan Games sağ olsun e, yayıncı panelinden yayın, yayıncı sponsorluğu tarzında bir sponsor oldu bize. Allah razı olsun hepsinden. Tekrardan. Bu şekilde arkadaşlar. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki destek oluyorsunuz. E, ilk ay iki yüz abone gayet yeterli benim için. Biraz daha iyi olabilirdi ama olsun, yapacak bir şey yok. Ona da şükür diyelim. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.